Amerika açısından da şu söylem. Yani e, Donald Trump Amerikan devlet başkanı. E, bir önceki yönetim, Biden yönetiminin e, Zelenski'ye, Ukrayna politikasına baktığınızda e, muazzam bir fark.
Biden.
Tamamen birbiriyle çelişen.
Dakikalarca ayakta alkışlanan.
Hatırlayın Zelenski'nin ayakta alkışlandığını hem Avrupa'da hem Amerika'da ve muazzam bir silah yardımı, mali yardımı görüyorduk. E şimdi Donald Trump geliyor ve bu sefer e, yani liderliğini bile sorgulatıyor. E, artık meşru olmadığını ortaya koyuyor. Yani seçime gir demek, yani seni meşru lider olarak görmüyorum demek.
Bununla ilgili de elinde bir kanıt olduğunu açıkçası düşünmüyorum Trump'ın. Çünkü anketler başka bir şey söylüyor.
Ha tabii yok.
Anayasal olarak da sıkı yönetim ilan edildiği için Ukrayna'da zaten seçime gitme durumu yok.
Zaten Trump
Trump başka bir oyun oynuyor buradan.
Trump'ın bir özelliği seçim hem birinci döneminde hem bu seçim döneminde post-truth, yani o veri olmaksızın kesin bilgiymiş gibi konuşma taktiğini burada da kullanıyor. Dolayısıyla o Trump'ın söylemlerini biz o post-truth, e, popülist sağ e, ve söylemleri çerçevesinde değerlendirebiliriz. Ama Ukrayna'nın olmadığı, hatta ve hatta Avrupa'nın olmadığı bir masa kuruyor ve e, muhatap olarak, özne olarak, aktör olarak kendisine Rusya'yı tayin ediyor. Dolayısıyla bu aslında tek başına diplomasi, çünkü diplomasinin yüzde doksanı protokoldür. Siz Ukrayna üzerine konuşacaksınız ve masada Ukrayna yok.
Boş sandalye görselimiz vardı. Tam hocamın anlattı.
Bunun anlamı
Onu alalım hemen. Zaten o metaforu anlatıyor. Buyurun.
diplomasi protokolünde aşağılamadır.
Hocam buyurun. Böyle bir tartışma var.
Ha, bu da e, burada Rusya için konuştuğumuzda Batı dendiğinde artık Amerika.
Karşısında kim oturuyor? Trump mı orada oturan?
Hatta şöyle Trump'ın söylemleri çerçevesinde artık bundan sonra Batı kelimesini de pek kullanamayacağız. Yani Amerika ve Avrupa ayrımının kesinleştiği bir dönem. Çünkü e, siz de ifade ettiniz, o kavramı literatürde çok kullanıyoruz. Trump'ın bu söylem ve eylemleri Amerika ile Avrupa arasında bir kırılma yaşatıyor. Yani bunun anlamı e, stratejik kopuş söz konusu.
Peki.
Çünkü Trump Avrupa'yı askeri güç olarak görmüyor. Ee, Avrupa Birliği de zaten bugüne kadar yumuşak güç aktörü, norm, değer üreten, e, Amerika'nın değerlerini dünyaya yayılması e, görevini, misyonunu üstlenen e, bir rolü oynadı bugüne kadar. Yani Avrupa Birliği pek askeri güç konumunu oynayamadı ve Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendisine sunduğu o NATO'nun güvenlik şemsiyesinin lüksünü yaşadı. Ama şu anda muazzam bir hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Peki.
Çünkü bu kadar e, Trump'ın kendilerini terk edeceğini beklemiyorlardı. O masada Avrupa Birliği'nin olmaması diplomaside çok açık net, bırakın Ukrayna'yı, Avrupa Birliği'nin aşağılanmasıdır.
Güvenliğiyle ilgili. Hocam çok teşekkür